11, 12 rakamlarını söylerken neden 10-1, 10-2 demiyoruz da 11, 12 diyoruz? Buyurun bordo koltuğa geçelim. Primitive people, ilkel insanın ondan daha büyük sayıya ihtiyacı yoktu. Hatta birçok ilkel dilde sayılar için one, two, many, many, many şeklinde 3 tane kelime vardı. Bu nedenle ilk başta 10'a kadar olan sayılar oluştu. Zaten bu sayıları da parmaklarla saymak kolaydı. Zamanla eşyalar onun üstüne çıktı ama sayılar 10 parmakta kısıtlı kaldı. Bir eli dolu olan insanoğlu diğer elinin baş parmağıyla diğer 4 parmaktaki knuckle, boğumları saymayı akıl etti. Subhanallah, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ama onda kaldı. 11 ve 12 ne olacaktı? Kısa bir zaman içerisinde one left after 10. Ondan sonra 1 yani 11. Two left after 10. Ondan sonra 2 yani 12 diye bir şey uydurdu. Zaman içerisinde dil modernleştikçe 10 rakamı 10 oldu sana teen, 13, 14, 15. Ama 11 ve 12 kelimeleri dile oturmuş olduğu için teen ile kullanılmaları uygun görülmedi. Dilin zenginliği de bu şekilde korunmuş oldu. Ayrıca insanoğlu doğası gereği 13 yaşında buluğ çağına girip 19 yaşında buluğ çağından çıktığı için 13 ile 19 arasındaki rakamlar ergenliği de ifade eden teen kelimesiyle kullanıldı. 13, 14, 18, 19. Bütün hikaye bu arkadaşlar. Ve şimdi sıra sizin. Benim 12,5 yaşında ergenliğe giren bir kızım var. Yorumlarda sizde.